Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı Saha Expo'dayız. Savunmadaki Türkler programında bu hafta fuar alanını gezeceğiz. Buyurun TÜMOSAN Pusat'la başlayalım. TÜMOSAN tarafından %100 yerli olarak üretilen Pusat'ın 8+1 mürettebat kapasitesi bulunuyor. Hibrit versiyonu da bulunan Pusat, yerlilik oranı en yüksek ürünler arasında yer alıyor. Baykar tarafından üretilen milli insansız savaş uçağı Kızıl Elma da sergileniyor bu alanda. Kızıl Elma sahada milli muharip uçağımız Kaan'la ortak görevler icra edecek. Yine Baykar tarafından geliştirilen Kemankeş uzun menzilli hassas güdümlü füze de burada. Bayraktar TB2 ve Bayraktar Akıncı SİHA'larda kullanılmak üzere tasarlandı. Gözde ve LGK-81 güdüm kitleri MK-81 ve MK-82 bombalarına eklenerek onları hassas birer mühimmata dönüştürüyor. Sadak 4T çoklu füze taşıma ve fırlatma platformu. Tolun genellikle İHA'larda kullanılmak üzere tasarlanan bir hassas mühimmat. Yüksek isabet oranına ve düşük yan hasara sahip. Aselfilir 400, 500 ve 600 Aselsan tarafından Türkiye'ye uygulanan kamera ambargoları sonrası geliştirildi. Bu elektrooptik kameralar gece gündüz her türlü hava koşulunda yüksek çözünürlüklü görüntüleme yapabiliyor. Keşif, gözetleme ve hedef tespiti için birebir. Zırhlı amfibi hücum aracı Zaha, FNSS tarafından Türk Deniz Kuvvetleri için geliştirildi. Zırh korumasına sahip 21 asker taşıyabiliyor. Çıkarma harekatlarında görev yapmak üzere üretildi. Sarsılmaz tarafından üretilen SAR-15T. Bu silaha yerli Kalaşnikov da diyebiliriz. Sanılanın aksine 5.56 mühimmat kullanıyor. Hem hafif hem dayanıklı olması bu silahı öne çıkartıyor. Mete de yine Sarsılmaz tarafından üretildi. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü personeli tarafından kullanılıyor. 9 mm çapında mühimmat kullanıyor. Lazer, fener gibi aksesuarlarla donatılabiliyor. Burada da Türk Savaş Uçakları tarafından aktif olarak kullanılan MK mühimmat ailesini görüyoruz. MK-81, 82, 83 ve 84 sırasıyla 250, 500, 1000 ve 2000 libre ağırlığa sahip birer genel maksat bombası. Gördüğünüz bu mühimmatlar terörle mücadelede aktif bir şekilde kullanılıyor. Burada da Altay Savunma Endüstrisi tarafından üretilen mermi kovanlarını görüyorsunuz. Makine ve Kimya Endüstrisi tarafından üretilen topçu sistemlerinin yanındayız. Yerli olarak üretilen